Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Çinli arabalar bundan sonra yüzde kırk Ö T V ile ödüllendirilmişler. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir ödüllendirilme Enginciğim bu? Arkadaşlar bu arabalar e, çok fazla talep gördüğü için belki de on sene önceki Volvo X C doksan almak isteyen, ya ne kadar güzel bu araba diyen modellerde üreticilerin bunlara yakın D segment yedi kişilik S U V'ları baktığınız zaman sokağa çıktığımızda yer gök bu arabalardan oluşuyor. Ve fakat çok da garip bir şey vardı. Çinli elektrikli arabalara yüzde on gümrük vergisi üzerine gelen yüzde kırk vergi olmadığı için araba üreticileri önce Çinli e, arabalar elektrikli bir şekilde Türkiye piyasasına girmeye çalıştı. Fakat bu yüzde kırklık farkı absorbe ettiler, tolere ettiler ve hala rekabetçi fiyatlarla Türkiye'de araç satışı yapabiliyorlardı. Daha sonra beş bölge yirmi servis kuralı geldiğinden beri, ki herhalde bir yedi sekiz ay oldu, belki de biraz daha fazla, bunun ile alakalı bir adım atmadılar. Neden? Çünkü içten yanmalar için böyle bir istek yoktu. Hem de yüzde kırk vergi yoktu. Bu durumda daha önce kanalımda bir videosunu daha çekmiştim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ticaret Bakanlığı böyle bir Çinli istilasına yer verir mi diye vermeyeceğini anlatmıştım. Bugün de böyle bir şey oldu. Çünkü arkadaşlar Çin bizden bir tane bile binek araç almayan bir ülke. Yaklaşık aramızdaki açık bir milyar doların üstüne çıkmış ve sadece ithalatçı olduğumuz bu durumda muhtemelen yatırım da yapmadıkları için, gelip gelip bakıp bakıp karar veremedikleri için, başka ülkeleri seçtikleri için o zaman dediler ki seksen beş milyon nüfusuyla Avrupa'nın en büyük araba potansiyeli olan, geçen sene bir milyon araçla kapatmış bu piyasada ilk üçte artık satılan Çinli modeller olmasıyla birlikte dediler ki hop dur bakalım. Buna bir e, kısıtlayıcı ve bir bariyer olarak görmenizi istemem. Asıl olan şey yerli üreticilerle bizim ticaret ortaklığı yaptığımız Avrupa Serbest Bölgesi'ndeki üreticilerin araçlarına karşı Çin devletinin uyguladığı dumpinglerle, çok büyük desteklerle ucuza arabaları üretip belki de e, zararına bile üretin, yeter ki dünyada böyle bir dönüşümü, e, Çinli arabaların dönüşümünü gerçekleştirin stratejisiyle burada bir dur dedi. Arabalara yüzde kırk ekstra gümrük vergisi geldi ama bazı modeller için yüzde yetmişlere seksenlere kadar çıkıyor bu. Artık on yedi bin beş yüz dolar altında giriş fiyatı olan bir arabaysanız, diyelim ki on bin dolara bir araba buldunuz Çin'den ve Türkiye'ye getireceksiniz. Bunun üzerine yedi bin dolar direktman vergi geliyor. on yedi bin beş yüz bir dolardan sonra yüzde kırkla çarpıyoruz. on yedi bin beş yüz dolara kadar matrahı olan arabalar en az yedi bin dolar vergi ödemek zorundalar.
E, Çinli üretici Chery'nin sayfasına gidiyorum. E, biliyorsunuz Chery Türkiye'de en çok satılan ilk üç arabadan bir tanesi oldu. Omoda beş, Tiggo yedi ve Tiggo sekiz diye üç tane modeli var. Ben en çok sokakta Tiggo yediyi görüyorum. bir milyon üç yüz kırk üç bin T L'ye satılan bir e, model olduğunu görüyoruz. E, dökümünü yapalım. Ne kadara mal olduğuna e, sizlerle birlikte hesaplayalım. bir üç yüz kırk üçte sevgili arkadaşlar yüzde yirmi K D V var. Bir bunu düşelim ilk önce. bir milyon yüz on dokuz bin T L oldu. Bunun içerisinde yüzde seksen Ö T V var. Bunu da düştüm. altı yüz yirmi bir bin T L oldu. Bu araç K D V ve Ö T V öncesi altı yüz yirmi bir bin T L'ye geliyor. Bunun da Chery Türkiye'nin bir karı var. Ama zannetmeyin ki Chery Türkiye Pazarlama ve Satış Organizasyonu'na Türkiye'de gümrük e, kurumlar vergisi e, çok ödememek için Türkiye'ye çok fazla kar bırakacağını düşünmem. Herhalde yüzde beş gibi bir kar bırakacaktır. altı yüz yirmi bir bin T L'ye geldi. Bunda bir nokta bir yüzde on gümrük vergisi vardı. beş yüz altmış beş bin T L'ye gelen bir araba. beş yüz altmış beş bin bölü otuz iki dediğimiz zaman on yedi bin altı yüz elli altı dolar yapıyor. Görüyor musunuz siz bu işi? Yani aslında hedeflenen on yedi bin beş yüz dolardan sonra yüzde kırk, ondan öncesi yedi bin. Bu tarz arabalar için yani Chery dese ki tamam kardeşim Tiggo yediyi ben on yedi bin şey altı yüz elli altı dolara değil de Türkiye'ye on dört bin dolara gönderiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gümrükleri de diyecek ki gönder kardeşim sorun değil, ben ondan yedi bin dolar alırım. Şu anda yüzde kırk vergi alınacak. Şimdi çarpı bir nokta bir diyoruz. Tamam mı? on dokuz bin dört yüz yirmi bir dolar gümrük vergisi çarpı bir nokta kırk ekstra gümrük vergisi yirmi yedi bin yüz doksan dolara geldi artık arabamız. Çarpı bir nokta sekiz yüzde seksen Ö T V'si kırk sekiz bin dokuz yüz kırk üç çarpı bir nokta iki de K D V'sini ekleyince araba elli sekiz bin yedi yüz otuz bir dolara geldi. Çarpı otuz iki deyince de ama çok çarpı dedim, bir milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin liraya çıktı. Tiggo yedi Comfort'un şeysi bir sekiz yüz yetmiş dokuz eksi bir üç yüz kırk üç dersek Allah bin bereket versin. beş yüz otuz altı bin T L araçlardan ekstra vergi alınmaya başlandı. Yani Engin'ciğim, fakir fukaranın, garibanın bir hayali vardı, onu da mı yaptılar? Vallahi arkadaşlar ben öyle bir şey diyemem. Bu arabalar çok lüks, üst düzey. Çinli arkadaşların devlet teşvikleriyle çok uygun fiyatlara dünyaya sattığı, keşke hepimizin ulaşabilse dediğimiz arabalar. Ben arabaların teknolojisi, kalitesi, bununla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Eğer arabalarda bir problem olsaydı zaten bu kadar çok satılmazlardı. Buradaki olan şey yerli üreticileri korumak, evet.
Avrupa'daki bizim e, birlikte olduğumuz, e, işbirliği yaptığımız ülkelerdeki üreticileri e, korumak. Çünkü bugün biz İspanya'ya araba satabiliyoruz, Almanya'ya araba satabiliyoruz. E, Ford'un ürettiği transit modellerini satıyoruz, yerine Mercedesler alıyoruz. Arada her daim e, bir buçuk iki milyar dolar bizim lehimize bir ticaret fazlası vardı. Fakat Çinlilerle herhangi bir ticaret fazlasını bırakın, bizden aldıkları bir tane araba yok. Burada bir yatırımları da yok. Bugün Avrupalı üreticilerin bir sürü yatırımları var. O yüzden e, devletler zaman zaman kendilerini bu şekilde koruyacak e, eylemler yaparlar. Ben bir tane daha sizlere şey göstermek istiyorum. S V M diye bir e, araba vardı biliyorsunuz. bir milyon elli dokuz bin T L'ye model satacak diye yedi kişilikli bir araba koymuştu. Manual Transmission'lı işte S V M G sıfır bir, G sıfır bir, G sıfır üç F bir milyon elli dokuz bin beş yüz T L'ye bir araba vardı. Şimdi bu arabanın fiyatı ne kadar oldu? bin elli dokuz bölü bir nokta iki K D V'yi düştüm. Bölü bir nokta sekiz Ö T V'yi düştüm. Bölü bir nokta bir gümrük vergisini düştüm. dört yüz kırk beş bin T L. Bölü otuz iki diyorum. Bu arabanın fiyatı on üç bin dokuz yüz yirmi sekiz dolar. on üç bin dokuz yüz yirmi sekiz dolar on yedi bin beş yüzden düşük olduğu için artı yedi bin dolarımızı buna bir güzel ekliyoruz. yirmi bin dokuz yüz yirmi sekiz çarpı e, şu anda şeysi bir nokta biri ekliyorum gümrük vergisini. Çarpı bir nokta sekizi ekliyorum. Çarpı bir nokta ikide K D V ekliyorum. kırk dokuz bin yedi yüz yirmi dört dolar çarpı otuz iki dediğim zaman hayırlı olsun bir milyon beş yüz doksan bir bin T L oldu bu arabanın da fiyatı. Buna da bir beş yüz bin T L zam gelmiş oldu. Engin'cim sen ne kadar acımasız bir adamsın. Hoşuna mı gitti bu şey? Arkadaşlar hoşuma falan gitti değil. Yani bir kural varsa, bir set varsa, eğer ticaret karşılıklı yapıldığı zaman güzeldir. Şimdi mesela ben bugün bir etkinliğe geldim. Bu etkinlik ücretli bir etkinlik ama bu kişi benim birlikte işler yaptığımız bir arkadaşım. Öncelikle şöyle bir durum olmuştu. Ya tamam sen gel ya dedi. Ücretsiz bir şekilde. Sonrasında şunu konuştuk aramızda. Ben buraya ücretsiz gelirim. Ama işte bir ücreti var işte yapay zeka kampının. Benim param sana nasip olsun, senin paran bana nasip olsun. Yani Çin eğer bizden araba almaya başlarsa bizim işçimiz çalışacak, ürün üretecek. Biz de ondan aynı şekilde araba alırsak onun işçisi çalışacak. Şu anda sadece onun işçisi çalışıyor, eve ekmek götürüyor, çocuklarını kolejlere götürüyor, kendisini geliştiriyor, daha da iyi arabalar üretmek için para kazanıyor. Biz ucuz bir şekilde onun arabalarını alıp hem Avrupa'ya mal sattığımız şeyleri artık satamıyor, alamıyoruz. Alamadığımız için Almanya diyecek ki ya kardeşim sen benden Tiguan'ı almıyorsun, ben de senden bunu almayayım diyecek. O yüzden iki arkadaş burada ticaret yapıyor birbirleriyle.
Onun parası ona, onun parası ona nasip oluyor. Evet, ikisinin de fiyatları yüksek. Biz onları yüksek fiyattan satıyoruz. Onlar bize yüksek fiyattan satıyor. Buradan da bir tanesi gelmiş diyor ki hayır benimkileri al, boş ver onu bırakma. E sen de benden al, onu ondan vazgeçeyim deriz yani. Öyle olduğu için bu, bu şekilde yorum yapmak istedim. En güzel yarınlar sizinle olsun. Biraz arayı açtık. Bundan sonra süper içeriklerimizle devam ediyoruz. Hoşça kalın.